Bu dersimizde mutlak değer konusunu işlemeye çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle mutlak değerin tanımından bahsedeceğiz. Daha sonra mutlak değerin genel özelliklerini vermeye çalışacağız. Ve bu özelliklerle ilgili örnekler çözerek konumuzu pekiştireceğiz. Mutlak değer, bir reel sayının sayı doğrusu üzerinde eşlendiği noktanın başlangıç noktasına olan uzaklığına denir. Yani arkadaşlar mutlak değer aslında bir uzaklık belirtir. Uzaklık belirttiğinden dolayı da mutlak değerin değeri hiçbir zaman negatif olamaz. Yani biz hiçbir zaman bir uzaklığı eksili bir değerle ifade etmeyiz. O yüzden mutlak değerin sonuçları hiçbir zaman negatif çıkmayacaktır. Hep pozitif çıkacaktır. Bir A reel sayısının mutlak değeri görmüş olduğunuz mutlak değer A şeklinde gösterilir diyoruz. Şimdi arkadaşlar mesela bir sayı doğrusu üzerinde 0 noktası 1, 2 ve 3 diyelim. Aynı şekilde eksi 1, eksi 2 ve de eksi 3 diyelim. Mutlak değer 3 dediğim zaman 3'ün 0 noktasına olan uzaklığına bakacağız. 1 birim, 2 birim, 3 birim. Yani mutlak değer 3'ün değeri 3 olacaktır. Aynı şekilde eksi 3'ün mutlak değerine bakacak olursak 1, 2 ve yine 0'a olan uzaklığı 3 birim olacaktır. Demek ki bir sayının 0 noktasına olan uzaklığı o sayının mutlak değeridir diyoruz. Mutlak değerin özelliklerine bakacak olursak arkadaşlar, A sıfırdan büyük bir sayı olmak üzere A'nın mutlak değeri A'nın kendisine eşit olacaktır. Biraz önce belirtmiştik mutlak değer uzaklık belirtir diye ve hiçbir zaman negatif olamaz diye. O halde arkadaşlar mutlak değerin görevi içindeki sayının değeri eğer negatifse pozitif yapmaktır. Pozitifse bir şey yapmasına gerek yok. A'nın burada sıfırdan büyük olduğunu vermiş. Yani A pozitif bir sayı. O halde yapması gereken A'yı yine A olarak dışarı çıkartmaktır. Yani pozitif bir sayının mutlak değeri yine kendisine eşittir. Eğer A negatif bir sayı ise arkadaşlar, mutlak değer A'yı incelediğinizde bakın dikkat edin. A'nın değeri negatif olduğu için ve uzaklık da negatif olamayacağı için mutlak değer eksiyle çarparak dışarı çıkartır. Böylelikle ne haline getirir arkadaşlar? Pozitif hale getirir. Negatif bir sayının mutlak değeri dışarı çıkarken eksiyle çarpılır diyoruz. Eğer sıfırın mutlak değerini soruyorsa bize, sıfırın başlangıç noktasına uzaklığı 0 birim olacağı için mutlak değeri de arkadaşlar neye eşit olur? Sıfıra. Bu üçünü birleştirecek olursak, 1 ve 2 ve 3. eşitlikleri birlikte düşünecek olursak, mutlak değer A, A sıfırdan büyük olduğu zaman aynen çıkar. A sıfıra eşit olduğu zaman 0 olarak çıkar. A sıfırdan küçük olduğu zaman eksiyle çarpılarak yani eksi A olarak çıkar. Mutlak değerin özelliklerinden birincisi arkadaşlar şu şekilde verilebilir. Mutlak değer x, mutlak değer eksi x'e eşittir. Bunu başlangıçta vermiş olduğumuz örnekte de görmüştük. Mesela mutlak değer 3, mutlak değer eksi 3'e eşittir ve her ikisi de 3'e eşit olur arkadaşlar. İkinci olarak mutlak değer x çarpı mutlak değer y, Mutlak değer x çarpı y'ye eşittir. Yani mesela mutlak değer eksi 2 çarpı mutlak değer 3 desem, bu eşit olmalı o halde mutlak değer eksi 2 çarpı 3'e. İnceleyelim. Eksi 2 2 olarak çıkacak. 3 3 olarak çıkacak. Mutlak değer eksi 6 olacak. Buradan her ikisi de 6'ya eşit olduğu için arkadaşlar ikinci eşitliğimizi de burada görmüş oldunuz. Yani mutlak değer x çarpı mutlak değer y, mutlak değer x çarpı y'ye eşit olur. Bu bölme işlemi için de geçerlidir arkadaşlar. Dördüncü özelliğimizde bakın bunu vermişiz. Bölme işleminde mutlak değer x bölü mutlak değer y eşittir mutlak değer içerisinde x bölü y'ye eşittir diyoruz. Üçüncü özelliğimizde herhangi bir sayının n'inci üssünü alıyorsanız ve bunu mutlak değerin içinde yapıyorsanız, eğer işinizi kolaylaştıracaksa önce mutlak değer sonra üs alabilirsiniz. Yani mesela eksi 2'nin küpünün mutlak değeri ile eksi 2'nin mutlak değerinin küpü aynı şeyi verecektir. Önce üs aldığımız zaman eksi 8'e eşit olur. Önce mutlak değer aldığım zaman 2 üzeri 3'e eşit olacak arkadaşlar. Her ikisi de 8'e eşit olduğu için bu eşitliği de rahatlıkla kullanabilirsiniz diyoruz. Bir de 5. olarak bütün x, y reel sayılar için geçerli olan üçgen eşitsizliği diye de adlandırılan bir eşitsizliğimiz var burada. X artı y'nin mutlak değeri mutlak değer x artı mutlak değer y şeklinde ne yapılabilir? Verilebilir diyoruz. Bir başka özellik olarak arkadaşlar mutlak değerli bir ifade herhangi bir sayıya eşit ise bu sayının eksilisine ve artılısına eşitlenebilir. Örnek olarak arkadaşlar mutlak değer 2x artı 1'in 5'e eşit olduğunu düşünelim. Buradan 2x artı 1 ya 5 olacaktır, 2x artı 1 ya da eksi 5 olacaktır. Arkadaşlar buradan 2x eşittir 4'ten x'in bir değerini 2 bulursunuz. Diğer taraftaki eşitliğimizden 2x eşittir eksi 6'dan x'in bir değerini de eksi 3 olarak bulursunuz. Demek ki mutlak değerli bir ifade herhangi bir sayı eşitse o sayının eksilisi ve artılısına eşitlenebilir diyoruz. Yine mutlak değerle ilgili söylenebilecek bir başka özellik de şu arkadaşlar. Mutlak değerli bir ifade herhangi bir sayıdan küçük veya eşit ise o sayının eksilisi ve artılısı arasında sıkıştırırsınız. Yani eksi a'dan büyük eşit, a'dan küçük eşit hale gelir. Örnek olarak arkadaşlar mutlak değer 2x artı 1 küçük eşit 5 olsun. Buradan arkadaşlar eksi 5 ile 2x artı 1'i artı 5 arasına sıkıştırmış oluyoruz. Biri diğer tarafa attınız eksi 6 2x 4 oldu. 2'ye böldünüz eksi 3 x 2 oldu diyoruz arkadaşlar. Yani mutlak değerli ifademizin herhangi bir sayıdan küçük olduğu verilmişse o sayının eksilisi ve artılısı arasında değer alacağını hemen söyleyebiliyoruz. Buradan arkadaşlar eksi 3 dahil 2 dahil. Demek ki x'in alacağı aralık görmüş olduğunuz eksi 3 ve 2 kapalı aralığıdır diyoruz. Eğer mutlak değerli bir ifade herhangi bir sayıdan büyük ise mutlak değerimiz bir aynen açılır arkadaşlar. Bir de hem yön hem işaret değiştirerek açılır. Yön ve işaret değiştirmeden kastımız burada büyük eşitti. Bakın burada küçük eşit hale geldi. Burada a idi. Burada eksi a haline geldi. Örnek olarak arkadaşlar mutlak değer 2x artı 1. Bu sefer büyük eşit 5 olsun. 1 aynen açıyoruz. Yani 2x artı 1 büyük eşit 5 olsun diyoruz. Bir de arkadaşlar hem yön hem işaret değiştirerek açıyoruz. Yani 2x artı 1 yön değiştirdik ve işaret değiştirdik. Birinciyi bulalım. 2x büyük eşit 4 olacaktır. X büyük eşit 2 olacaktır. İkinciyi bulalım arkadaşlar. 2x küçük eşit eksi 6 olacaktır. X küçük eşit eksi 3 olacaktır. Bulduğumuz bu aralıkları sayı doğrusu üzerinde gösterecek olursak eksi 3 dahil, 2 dahil, 2'den büyük değerler yani burası, eksi 3'ten küçük değerler yani burası. Gördüğünüz gibi bu ifadenin çözüm aralığı bu şekilde işaretlenebilir. Mutlak değerle ilgili söylenebilecek bir başka özellik de arkadaşlar. Mutlak değer A mutlak değer B'ye eşitse ya A B'ye eşittir ya da A eksi B'ye eşittir arkadaşlar. Örnek olarak mutlak değer 2x artı 1 eşittir mutlak değer 3x eksi 2 olsun. Demek ki birinci olarak aynen açıyoruz. Yani mutlak değer içerisindeki 2x artı 1'i 2x artı 1 olarak ve eşittir 3x eksi 2 olarak açıyoruz. Buradan arkadaşlar 2x'i bu tarafa, eksi 2'yi de bu tarafa alacak olursanız 3 eşittir x şeklinde x'in bir değerini bulmuş olursunuz. İkincisi ise 2x artı 1 eşittir eksi 3x eksi 2 olacaktır. Yani 2x artı 1 eşittir eksi 3x artı 2 olur arkadaşlar. Eksi 3x'i bu tarafa artı 1'i diğer tarafa gönderecek olursak 2x eksi artık artı 3x olur eşittir 2 eksi 1. Yani 5x eşittir 1'den x'in diğer değerinde 1 bölü 5 olarak bulmuş oluruz. Şimdi konuyla ilgili örneklerimize geçebiliriz arkadaşlar. Birinci örneğimizde aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz diyor. Burada arkadaşlar A şıkkından başlayacak olursak. Öncelikle mutlak değerin içerisindeki işlemleri gerçekleştirelim. 3 eksi 5 eksi 2 olacaktır. Artı 10 eksi 3 eksi 6. Eksi 3 eksi 6 eksi 9 olduğu için 10 eksi 9 1 olacaktır. Artı mutlak değer eksi 2 olacaktır. Şimdi buradan arkadaşlar mutlak değer eksi 2 2 olarak çıkar. Mutlak değer 1 1 olarak çıkar. Mutlak değer eksi 2 2 olarak çıkar. Topladığınız zaman sonucun 5 olduğunu görürsünüz. İkinci özelliğimizdeki ikinci örneğimize de bakacak olursak şimdi. Öncelikle mutlak değerin içleri pozitif mi negatif mi buna bakalım arkadaşlar. Mesela 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 değeri 1 bölü 2 1 bölü 3'ten daha büyük olduğu için pozitif olacaktır. Yani bu ifade mutlak değerin dışına aynen çıkacaktır. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 şeklinde. Bakın dikkat edin. Eğer mutlak değerin içi pozitifse mutlak değerin içerisindeki ifade aynen mutlak değerin dışına çıkıyor. Tekrar ikinci mutlak değerimize bakalım. Acaba bu pozitif mi negatif mi? 1 bölü 3 değeri 1'den küçük olduğu için içerisi negatif olacaktır. Negatif olduğu için de eksiyle çarpılarak çıkacaktır. Bir eksi de önünde var. Yani burası artı olur. O halde 1 bölü 3 eksi 1 şeklinde düşünebiliriz. Eksi, eksi 1 bölü 2 dışarı eksiyle çarpılıp 1 bölü 2 olarak çıkacaktır arkadaşlar. Buradan artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 ile eksi 1 bölü 3 birbirini götürecek. İşlemimizin sonucu eksi 1 olarak bulunacaktır diyoruz. C şıkkına bakacak olursak kök 3 eksi 1. Şimdi arkadaşlar kök 3'ün değeri 1'den büyük olduğu için bu mutlak değerimizin içi pozitiftir. Mutlak değerimizin içi pozitif olduğu için de mutlak değerin dışına aynen çıkar. Yani kök 3 eksi 1 şeklinde çıkar. Şimdi dikkat ediyoruz. Kök 3 eksi 2'nin değerine bakalım. Pozitif mi negatif mi? Bu tip ifadelerde kıyaslama yaparken her ikisinin de karesini alırsak. Mesela kök 3'ün karesi 3, 2'nin karesi 4. O halde 2'nin karesi 4 daha büyük olduğu için kök 3 2'den küçük demektir. Küçük olduğu için de arkadaşlar bunun içi negatif olmak zorundadır. Negatif olduğu zaman da eksiyle çarpılarak çıkar. Eksiyle çarpıyorum. Eksi kök 3. Eksiyle çarpınca eksi 2 artı 2 haline geliyor. Kök 3'ler gider arkadaşlar. Eksi 1 artı 2'den sonucu 1 olarak buluruz. D şıkkındaki örneğimize bakacak olursak 3 eksi pi. Pi biliyorsunuz 3,14'lü bir sayıdır. O halde içerisi negatif olur. Mutlak değerin dışına eksiyle çarpılarak çıkar. Yani eksi 3 artı pi olur. Gelelim 5 eksi pi değerine. Pi 3,14 olduğu için 5 3,14'ten büyüktür. O halde içerisi pozitif olur. Ve aynen çıkar. Ama önünde bir eksi var. O eksiyle çarparak çıkartalım. Eksi 5 artı pi olarak çıkacaktır. Gelelim pi eksi 8'e. Yine pi 8'den küçük olduğu için içerisi negatif olacaktır. Eksiyle çarparak çıkartıyoruz. Yani eksi pi artı 8 olacaktır diyoruz.
Buradan arkadaşlar artı pi eksi pi gidecektir. Eksi 3, eksi 5 daha eksi 8, artı 8 gidecektir. Sonuç olarak sadece pi değeri bulunacaktır diyoruz. Demek ki bizim yapmamız gereken mutlak değerli sorularda eğer tespit edebiliyorsak mutlak değerin içerisi pozitif mi negatif mi buna bakmalıyız. Pozitifse aynen çıkartmalıyız. Negatifse eksiyle çarparak çıkartmalıyız. Örneklerimize mutlak değerin ikinci bölümünde devam edeceğiz arkadaşlar.